Merhaba arkadaşlar. Birkaç hafta önce buğdaylardaki yatmayla alakalı son videomu yayınladığımda işte bu küresel ısınmadan dolayı, soğukluklardan, gece gündüz sıcaklık farklılıklarından dolayı erken çeşitlerde ya da erken ekilen çeşitlerde bitkilerde sararma ve yatma birbirine geçme durumunu gözlemlemiştik ve bazı tavsiyelerde bulunmuştuk. E tabii ki de bu bitkilerdeki bu yatma e, böcek ya da haşere zararlı değilse kendini kurtardı. Söylediğimiz önlemleri alan çiftçilerimiz e, olumlu sonuçlar aldı. Hatta o çekimini yaptığımız parseldeki buğday kendisini toparladı. Eski sağlığına kavuştu. Birkaç gün önce başka bir çiftçi Trakya'nın başka bir köyünden yine erkenci sayılabilecek bir çeşitte yapraklarında bazı sararmalar olduğunu söyledi ve bana fotoğraflarını çekip gönderdi. Fotoğraflarını incelediğimizde fotoğraflarında yapraklarında evet bir sararma var ama daha yakın fotoğraflarına daha dikkatli baktığımızda yaprak damarlarının aralarında çizgiler şeklinde sararmalar, klorozlar olduğunu gözlemledik. Bu sararmalar tipik olarak demir eksikliğini işaret etmekteydi. Toprakta muhtemelen demir noksanlığı vardı. Ancak tarlanın birkaç sene önce yine aynı şekilde buğday başaklarının uçlarında sararmalar ve kavrulmalar olduğunu gözlemlemiştik. Bu da, bunun da nedeni tipik olarak bakır noksanlığıydı. Aynı tarla, yani aynı tarlada hem bakır hem demir noksanlığı olabilir mi ya da yoluna gitmeyen bazı şeyler mi var? Bunlar neler olabilir? Şimdi bunlara değinelim. Eğer tarla ağır sulanan bir tarlaysa ya da sulama kanallarına yakınsa ve bol miktarda salma, vahşi sulama yapılıyorsa, özellikle de mısır yetiştiriciliği için salma sulama falan yapılıyorsa, havasızlıktan dolayı bu arazilerde daha sonra ekilen bitkilerde bu tür noksanlıklar gözlemlenebilir. Başka bir nedeni de e, uyguladığımız mekanizasyon metotları, işlemleri e, toprağa belirli bir baskı sağlamakta. O baskıdan dolayı e, toprağın e, yarım metre ila bir buçuk metre, bu metreler aralığında pulluk tabanı ya da dip taşı dediğimiz bir katman oluşmakta, bir layer oluşmakta. Bu katman, bu layer iki üç senede bir dip kazanla kırılması, drenaj kanallarının açılması gerekiyor.
Bunu yaptığınızda ne olacak? Bitkinin kökleri daha rahat gelişecek. Çünkü normal kök gelişimini sağlayamıyor ya da rutubete, neme, nemli bölgeye ulaşamıyor ya da yoğun bir rutubet içerisinde kalıyor ve mantari hastalıklardan dolayı, havasızlıktan dolayı zarar görebiliyor. Kuraklıktan dolayı da zarar görebiliyor. Bunu engellemek için, bunu, bu durumu, bu olumsuz durumu ortadan kaldırmak için ne yapmak lazım? iki ya da üç senede bir pulluk tabanını kırmak için dip kazanla tekli, ikili, üçlü olabiliyor en fazla. Sahip olduğunuz traktörün beygir gücü ne kadar yeterliyse dip kazan uygulamasını yapmanız lazım. Tarlanızı rahatlatmanız, toprağınızı rahatlatmanız lazım. Çünkü unutmayın, toprak da bir canlı ve canlılığını devam ettirebilmesi için drenaj kanallarının ve hava kapiler boşluklarının düzenli ve verimli olması gerekiyor. Toprağın organik maddesinin korunumunun sağlanması gerekiyor. Bütün bu işlemleri yaptığınız zaman, yani bu pulluk tabanını kırdığınız zaman olay kendi kendine pozitif yönde gelişecek ve ne kök boğazı belki de pas ilacı kullanmak zorunda kalmayacaksınız. Ya da bu sararan yaprakları takviye etmek için bakır ya da demir içeren ya da diğer elementleri içeren yaprak gübrelerini kullanmak zorunda kalmayacaksınız. Bunlar da sizin tarımsal girdi masraflarınızı düşürüp daha fazla kar elde etmenizi sağlayacak. Peki bu durumda çiftçi ne yapabilir? Buğdayda sararma, semptomlar gözüküyor. Demir eksikliği var. Muhtemelen yine bakır eksikliği de gözlemlenecek. Yani bir verim kaybı olacak. Bunun önüne nasıl geçebilir? Yani bu saatten sonra yapabileceği tek şey bakır ve demir içeren belki en az iki doz içerisinde on beş gün arayla yaprak gübrelemesi yapması gerekecek. Ekstra bir maliyet oluşacak ama şu hadden sonra yapılacak başka bir şey yok. Demir ve bakır metallerini içeren yaprak gübrelerinin uygulanması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.